Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında Hatay'ın Akbez ilçesinde bulunan Akbez Çayı'nın yer altına akmaya başladığını gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Hatay'ın Akbez ilçesinde depremler sonrasında Akbez Çayı'nda yaşanan değişiklik görenleri hayrete düşürdü. Kendi yatağında devam eden suyun bir anda yer altına inmesine bölgede yaşayan vatandaşlar bir anlam veremezken, akarsu yatağının fay hattına döküldüğünü tahmin eden yetkililer iş makineleriyle yeniden suyu farklı bir yatağa yönlendirdi. Bu sayede çayın suyu farklı bir su yatağına karışarak yeryüzünde akışına devam etti. Uzun bir süre yerin altına akan suyun nereye gittiyse merak konusu oldu.
Şu an su yok. Yani az son. Burada da su buradan giriyor fay hattından. Herhalde kırık tüm su buraya akıyor yani. Ne kadar su varsa buraya akıyor.
Dere suyu yıllardır bildiği, biz kendimiz bildiğimiz bile akan bir su. Yani yağış esnasına, yağışın durumuna göre, e, mevsimin şartlarına göre akan bir su. E, tabii şimdi e, yani iki gün öncesine kadar ben e, ak, aktığını da gördüm köprüden geçtiğim için. Dün de arkadaşlar geldi, sanırım dündü. Dediler e, çayın yani akarsu kesilmiş. Ben tabii dikkatimi çekti. E, olabilir dedim. Ama nasıl olur? Yani aklıma şu geldi. Gazalı şu anda bir gölet yapılıyordu. Acaba dedim suyu oraya mı çevirdiler? Bir ihtimal kafamda bir tasarladım yani. Sonra e, başka bir arkadaşlar geldi. Dedi ki filan yerde su batmış dediler. Ha biz buraya Kara Köprü deriz. Şu köprü Kara Köprü diyoruz e, ismine. Kara Köprü'nün üst tarafında, Akbez'in altında batmış, Pınarbaşı'ndan çıkmış dediler. Pınarbaşı da normal bizim içme suyumuzun şebekenin asıl merkezi olan yer yani. E, Karagagedi köyünün üst tarafı. O da yıllardır akan bir su. Yani biz bizi bildik bileli akan bir su. Buradan batan su oradan çıkmış. Oranın suyu bulanmış, bulanık. E, aynı zamanda şebeke suları da bulanık geliyor zaten üç gündür.
Ben bu yaşada böyle bir şey görmedim. Bu deprem dolayısıyla olabilir. Dün de yayan gideyim dedim, köprüden geçeyim dedim şantiyenin orada. Lan damda su yok. Ağam. Allah Allah. Sonra birkaç saat sonra bir arkadaş geldi. Dedi filan yerden dedi su dağa kaçmış. Benim çocukluğum hep burada geçti zaten. Okula burada okudum. Karşı yoldan yol vardı. Oradan giderdim okula, ilkokula. Aşağı köyde otururdum ben. Beş sene buraya yenik çıktım yayan. Çocuklarını, köy çocuklarına okuduk. Böyle bir hadiseyle karşılaşmadım.